Hadi bakalım Elif. Göster kendini. Bütün ekibin kaderi sana bağlı.
Teşekkürler Nuray Hanım.
Elif Hanım, ne kadar profesyonel bir organizatör olduğunuzu gayet iyi biliyorum. Sosyal medyada dolaşan o videonun da karalama amaçlı yapıldığından eminim.
Çok teşekkür ederim Aylin Hanım. Keşke herkes sizin gibi objektif olabilse.
Ama maalesef şöyle bir durum var. Nişanlıma ve ailelere bu durumu açıklamam çok zor. Yani her yerde o video var. Gerçekten çok üzgünüm. Bana kalsa sizinle devam ederim ama...
İnanın kusursuz bir organizasyon.
Elif Hanım, siz dünyanın en güzel organizasyonunu bile yapsanız o videodan sonra konuklar illaki bir kusur bulacaktır. Ya ben de hayatımın en önemli gününün böyle hatırlanmasını istemiyorum.
Haklısınız.
Kusura bakmayın. Ya buraya kadar yordum sizi ama yüz yüze konuşmak istedim.
Önemli değil. Sanırım sizi ikna edebileceğim başka sözüm kalmadı.
Çok üzgünüm.
Müsaadenizle.
Ben sizi geçireyim. Ne bu?
Çok vaktiniz kalmadı. Planladığımız gibi bir düğün olması için buna ihtiyacınız olacak. Anlaştığımız catering, ses ışık sistemlerin firmaları, çalacağımız müzik parçaları hepsi bu dosyanın içinde.
Neden bu iyiliği yapıyorsunuz?
Hayalinizdeki düğünü yapmak için size söz vermiştim. Eminim ki hayatınızın en mutlu günü olacak. Benimle ya da bensiz. Söz verdiğim gibi.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Teşekkür ederim.
Aşk çok kutsal bir duygu Aylin Hanım. Ben işimi bu yüzden çok seviyorum. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim size. Hoşça kalın.
Nerede kaldın Elif? Hadi ya.
Sen de mi merak ettin Elif ablayı? Çok mu seviyorsun onu? <laughs> Merak etme. İşi biraz uzadı belli ki. Peki acıktın mı?
Of sonunda. Ya neredesin? Meraktan öldük ya.
Çok üzgünüm arkadaşlar. Aylin Hanım'ı ikna edemedim. Başaramadım.
Aman canım, biz de sanki o kokuşun düğünü yapmak için çok meraklıydık. Bize iş mi yok ya? Hadi arkadaşlar, enseyi karartmıyoruz. En büyük skandallar bile 3 günde unutuluyor. Nasıl ortalık yatışacak? İnancımızı kaybetmek yok. Sosyal medya ne günü duruyor hem? Eskilerden gelen o güzel müşteri yorumlarımızı tekrar tekrar yayınlayalım. Tamam? Görselleri artıralım. E hadi arkadaşlar, hadi hadi hadi. İş başına, iş başına. Ya madem kabul etmeyecekmiş, niye seni ayağına kadar çağırmış?
Yüz yüze anlatmak istemiş derdini. Elinde olsa işi bizden almazmış işte. Kendi inansa da müstakbel eşini ikna edemezmiş filan falan.
Dosya nerede peki?
Aylin Hanım'a verdim. Ne bakma öyle. Planlaması için az bir zamanı kaldı. Söz verdim ben hayalimdeki düğünü yapacağıma.
Yani kadın bizden işi aldı ve sen gidip ona bizim emeklerimizi mi hediye ettin? Bu mudur yani? <laughs> İnanamıyorum ya.
Aylin Hanım arıyor.
Arkadaşlar sessiz, Aylin Hanım arıyor.
Aylin Hanım?
Elif Hanım, ben düşündüm de bu şahane organizasyonu başkasının ellerine teslim etmemeliyim. Nişanlımı ve ailemi ikna etmek için elimden geleni yapacağım.
Gerçekten mi? Emin misiniz?
Yalnız tek bir hata bile istemiyorum. En ufak bir hata bile olmamalı. Bu çok önemli benim için. Konuklar, hatta nişanlım bile bir kusur bulmak için uğraşacaktır.
Siz hiç merak etmeyin. Her şey kusursuz olacak. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım.
O zaman en kısa zamanda provalara başlayalım lütfen.
Tabii tabii. Ben mekanla görüşüp prova gününü, saati, her şeyi netleştirdiğimde size haber vereceğim. Çok teşekkür ederim Aylin Hanım. İş bizim arkadaşlar. Aylin Hanım bizimle tekrar çalışmaya karar vermiş. Ama yalnız hemen prova istiyor. Hazırlıklara başlamamız lazım.
Tamam tamam tamam. Yaparız hadi arkadaşlar. Hadi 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 hadi.
Ne diyorsun? Biz de kutlama için hamburger mi yesek? Tamam. <laughs> Hadi o zaman.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.